Peki Yeşim, bu eğitimde neler oluyor? Çok merak ediyorum. Çocuklar gerçekten nasıl etkileniyor? Ne yapıyorsun onlarla orada? <laughs> 5-12 yaş aralığındaki çocukların eğitimi 8 hafta sürüyor. 13-18 yaş grubu 10 hafta sürüyor. Her haftanın farklı bir eğitim konusu var. Dikkat ve gözlemle başlıyor az önceki gibi. Sonra işte tat, hisler gibi devam eden bir haftada bir buluşmalarda oluşan çalışma var. Etkileri nelerdir diye sormuştun. Burada dikkat ve konsantrasyon artışı, dürtüsel davranışlarda azalma, olumsuz düşüncelerde ve endişe halinde azalma, rahatlama, sakinlik ve uyku kalitesinde düzelme ki buna birazdan Oo, değineceğim. Geliyorum. <laughs> Korku ve depresyonda azalma, kendi ve başkalarına karşı daha cana yakın hissetme, saygı ve güven duyma aynı zamanda stres ve başkalarının davranışlarına karşı da tepkisel davranışlar da azalmak. Sevgili dostlar, birçoğumuz bebeklikten beri hatta anne baba olduktan sonra uyku problemleri çıkmaya başlıyoruz. İşte tam bunun için buradayız. Peki, bu podcast serisinde ne var? Bu podcast serimizde neden uyuyamıyoruz, uyku ile ilgili tavsiyeler, beslenmenin uyku ile alakası gibi uyku hakkında aklınızda gelen her sorunun cevabı var. Bu podcastta suçluyu bulacağız ve daha kaliteli uyku ve süper bir hayat için uzmanlarla beraber cevapları arayacağız. Keyifli dinlemeler! Bu hayat bulmasını sağlayan ve bugüne kadar 50.000'den fazla ailenin uyumasını sağlayan Budiz'e teşekkürler. Budiz uyku arkadaşı bebeklerin %80'i 5 dakika içerisinde uyutturuyor ve anne babalara bol bol kişisel zaman hediye ediyor. Uykucular podcastine hoş geldiniz. Ben Silvia Regulska Güney, hayatını uykuya ve iyi yaşamaya adamış bir girişimciyim. Bugün konumuz mindfulness ve uyku hem de çocuklar için. Günümüzde çocuklarında çok fazla stres yaşadığını görebiliyoruz. Bunların oluşma sebepleri, arkadaşlar ilgili, ebeveynler ilgili, ekran karşısında bunu çok iyi biliyoruz, çok uzun süre kalmak gibi nedenler olabilir. Ev ve okulda kontrol edemediğimiz çok konu onları etkiler ve stresli yapar. Uykusalıklarını bozabilir ve tabii ki derslerini etkiler. Peki ne yapmalıyız sizce? Bu sorunun cevabı bugün sevgili Yeşim Çetinkaya ile arayacağız. Yeşim bugün bizimle çocuklar ve ergenler için mindfulness eğitmeni. Hoş geldin Yeşim. Merhaba, hoş bulduk. Kendini kısaca tanıtabilir misin? Tabii. Ben Yeşim Çetinkaya. Uzun yıllar iş geliştirme ve reklam alanında çalıştıktan sonra iyi gelenin peşinden gitmeye karar verdim. Öncelikle kendime aldığım bazı eğitimler ve sonrasında bende gördüğüm etkileriyle birlikte bir süredir de çocuklar ve ergenler için mindfulness eğitimi vermekteyim. Süper. Çok sağ ol Yeşim. Şimdi ilk soru başlıyorum. Yeşim bu mindfulness işi nereden çıktı? Bir de nasıl başladın? Çünkü yani biraz yani uzun yolculuk anladığım kadar. Yani ilk önce kurumsalda çalıştın, ondan sonra mindfulness eğitime başladın, ona geçtin. Nasıl başladı? Neden yani böyle bir fikrin oldu ve nasıl karar verdin? Aslında biraz rüzgarın doğmasıyla başladı her şey. Oradaki kendinle ilgili farkındalıklar biraz daha artıyor ve netleşiyor aklında. Sonrasında normal rutin işe gidip gelişlerimde artık böyle bedenimde hani duymama hani engel olmayacak şekilde çok fazla belirti vardı. Yani bu nedir dersen hislerle ilgili. Yani o hisleri artık duymazdan gelemiyordum. Bu bir karnımda olabiliyordu, bu boğazımda olabiliyordu ya da göğsümde. Aslında benim yolculuğum biraz bu nedir? Yani bu hissettiğim nedirle başlayan bir yolculuk oldu. Sonrasında da dediğim gibi herkese iyi gelen başka bir şey vardır. Bana da iyi gelen ve kendime yakın hissettiğim mindfulness'la bir şekilde denk geldik ve karşılaştık. Sonrasında kendime ilk başta eğitim aldım ve kendimde ne kadar siyahla beyaz gibi bir fark olduğunu gördükten sonra çocuklara da bunu aktarmak istedim. Çünkü onların da senin de bahsettiğin gibi yani anaokulunda bile stres yaşayabilecek durumlar oluşabiliyor. Sonrasında da işte dediğim gibi belli bir süredir de 5-18 yaş aralığındaki çocuklara eğitim vermeye karar verdim. Tamam. Peki bu mindfulness nedir? <laughs> <laughs> mindfulness, mindfulness Mindfulness nedir? Mindfulness aslında çok basit haliyle deneyimlerimizin bilinçli bir şekilde farkına varma ve dikkatin şu ana getirilmesi. Deneyimlerimizin farkına varmak nedir dersen de beş duyumuzun tecrübe ettiği olaylar ve bizde uyandırdığı hisler. Yani diyelim ki sokaktayız, yağmur yağıyor. O yağmurun tenine değdiği anı fark edip, hissedip ve sonra o farkındalıkla bedeninde oluşan his ne? Peki dikkat şu ana getirilmesi nedir dersen de. Dikkatin şu ana getirilmesi biz şimdi günümüz stresi, etraf uyaranları, ondan sonra geçmiş düşüncelerimiz, gelecek düşüncelerimiz derken aslında bedenen buradayız ama zihnen birçok yerdeyiz. Aa, ben bunu çok iyi anlıyorum. <laughs> Sevgili aileler yani biz yeşimle biraz sohbet ettik. Bundan önce ben size bir şey söylerim. Ne çıktı ben anlattım yani benim dikkat. Yani biraz eksikliğim var söyleyebilirim. Çünkü o benim her zaman mesela böyle hayatta yani ne yaptım? Geri adım atmak zorunda kalıyordum. Mesela otu açık bırakıyordum veya kapı açık Hı -hı. bırakıyordum. Ondan sonra evden çıkıp eve dönüp yani tekrar Hı -hı. kontrol ediyordum. yani Kapattın mı? Otu kapattın mı? Kapıyı kapat, kilitledin mi? Yani şimdi evet. Çok sağ ol. Teşekkür evet. ediyorum Zaten konudaki asıl önemli olan şey biraz da dikkatinin de Dağıldığını fark edebilmen öncelikle. Yani dikkatin o an orada olmadığını da fark etmek önemli. Evet bunu fark edip şu ana getirebilir misin? Yapmak istediğimiz yani mindfulness da genelde anda olabilmek dediğimiz özetle budur. Ben muhtemelen bir dovma yapmam lazım böyle. Mindful ol. Zaten eğitimlerde çocuklara böyle bir küçük kurbağa işte kafası gibi bir şey bir de bileklik veriyoruz ki aynen dediğin gibi hani bunun hatırlanmaya ihtiyacı var çünkü. Hatırlayabilecekleri belki işte kendilerinin de sevdiği bir şey bileğine takabilir belli bir süre hayatına katana kadar çünkü mindfulness tabii ki sadece eğitimi aldım ve bitti gibi bir şey de değil. Yani onu sürekli ve sürekli hayatın içerisine kattıktan sonra artık bu senin rutin haline gelmiş oluyor. Yani ben bunu biraz şeye benzetiyorum. Bazı insanlar ay günde bir bardak su içiyorum ikinciyi asla içemem der. Ama sonra buna bir niyet edersen ertesi gün üç bardak sonra dört bardak sonra bir litre ve iki litre olarak bunu değiştirebilirsin. Ve artık zaten günün sonunda o iki litreyi hani içebilen bir insansındır. Alışkanlık gibi. Aynen öyle yani hayatın içine ne kadar dahil ettiğine ilgili bir sonuç alınabilecek bir çalışma. Tamam iki tane söyledin değil mi? Yani beş tane dedin iki tane şimdi anlattın. Üç tane daha ne var? Beş duyumuzu mu? Evet. Ha, tek tek. <laughs> çok rahat olan mı Tamam. Yani tattığın, duyduğun, gördüğün, dokunduğun ve hissettiğin her şeyin farkında olarak yapabilir misin? Bakmak istediğimiz şey durum o. Çok güzel bir şey çünkü biz gerçekten yani bunu bakamıyoruz. Her şey, yani evet. hayat çok hızlı geçiyor. Her şeyi çok hızlı Hı -hı. yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bunu öğrenmek, bir de bunu hatırlamak çok güzel bir şey. Aynen arada. çünkü şey gibi yani bir arabadasın, sen gidiyorsun ve yanındaki bütün şey böyle hızlıca geçip gidiyor. Ağaçlar, işte sokak, apartman gidiyor. Peki bakabilir misin hayatında ilk defa görmüş gibi hani ona bir yargı, fikir getirmeden o an orada olmak için o şekilde bakabilir misin bir duruma? Yani mesela ben onu hatırlıyorum. Mesela Bartok küçükken ben bir yere giderken onun eline tutarak yani hadi hadi daha hızlı giderim falan yani çocuk mesela bir şey yani bakmaya çalışırken bunun hadi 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 daha hızlı gideriz falan aslında yani bu farkında olmak mindful olmak yani çocukların mesela bu merakla yani bakmak gerekiyor doğru mu biraz daha yavaş çok güzel bir yere değindin çocuk örneği vererek işte çocuklar tam da aslında doğuştan gelen bir farkındalık yeteneğiyle doğar. Ama sonra etrafın uyaranı ya da işte birçok yani faktör onların da odaklanma ve konsantrasyon süresini bu şekilde azaltmış olur. Çok güzel bir yere <laughs> değindim. Çok sağ ol. Peki, deneyimlerimiz ve duygularımızın Hı -hı. nasıl farkında olacağız, nasıl kontrol edeceğiz? Az önce dediğim gibi ilk başta o dikkatinin zaten bir dağıldığını fark etmekle ilgili başlıyor her şey. Sonra yapman gereken gün içerisinde zaman zaman bazı yerlere molalar koyarak kendin için bir durup sonra dikkatini gözlemlemeye verebilerek yani içimde ve dışımda neler oluyor biraz rahatlayarak nefes alıp nefes vererek ve sonrasında da işte o otomatik pilot dediğimiz şeyden çıkmış oluyoruz yani bilinçli bir şekilde tepkiler veriyoruz en azından yani bir olay yaşıyorsun, bir şey duyuyorsun. Çoğu zaman otomatik pilotta yaşarız. Ani tepkiler hep aynı şekilde bir karşılık veririz. Ama bu gün içerisinde zaman zaman kendine ayıracağım molalarla birlikte bir durup dediğim gibi sonra bir neler oluyor gözlemleyip sonra biraz rahatlamaya gayret edip yani nefes alıp verip sonrasında o vereceğin tepkiyle ilgili bir seçim hakkın olduğunu daha fark etmiş oluyorsun. Okay. Mesela şimdi benim böyle bir soru geliyor. Çünkü sen eğitimci olarak tamam büyükler için bu anlatın çok güzel. Ama çocuklar da öyle mi? Yani aynı mı? Çocuklar da aynı başlayabilir miyiz? Kaç yaşında başlayabiliriz mesela eğitim vermeye? Mesela bu Aslında farkındalık zaten hayatın her anlamında. Az önce bahsettiğim gibi yani duyularınla birlikte gelen hisler, Eğitim evet eğitim 5 yaş itibariyle başlıyor ama az önce Bartu'da hani örnek verdin ya Bartu etrafa bakmak isterdi ben ona hadi hadi derdim. İşte yine aynı şeyi belki söylemiş olacağım ama çocuklarda zaten doğuştan gelen bir yetenek halidir o farkındalık. Ama sonrasında o yaranlarla birlikte dikkat ve konsantrasyon süreleri azalır. Büyüdükçe bireyselleşirler ve bununla birlikte de aynı zamanda gelişmekte ve değişmekte olan dünyanın uyaranları ve günümüz stresi karşısında sakin kalabilmek için onların da biraz rahatlamaya ihtiyacı vardır. Ayrıca tabii ki düşüncelerinin peşinden gitmeden, bunlarla özdeşleşmeden veya bunları hani bastırmak zorunda kalmadan duygularla başa çıkabilmenin yollarını bilmek onların da tepkilerinin yönünü değiştirir. Hı hı. Eğitimde hı hı. biz aynı şekilde bunu hedeflemiş oluyoruz. Yani az önce bahsettiğim gibi otomatik pilottan çıkıp yine onlara da bir durup gün içerisinde molalanıp gözlem yapıp bugün nasılım? Yani bugün kendi içimde hava durumum nasıl? Güneşli miyim? Parçalı bulutlu muyum? Yağmurlu muyum? Veya işte fırtınalı mıyım? Bunları bir anlayıp Ondan sonra kendilerini biraz sakinleştirip tekrar güne devam etmek için biraz enerji toplamalarını sağlayacak çok basit yöntemlerden biridir. Peki Yeşim bu eğitimde neler oluyor? Çok merak ediyorum. Çocuklar gerçekten nasıl etkileniyor? Ne yapıyorsun onlarla orada? <laughs> 5-12 yaş aralığındaki çocukların eğitimi 8 hafta sürüyor. 13-18 yaş grubu 10 hafta sürüyor. Her haftanın farklı bir eğitim konusu var. Dikkat ve gözlemle başlıyor az önceki gibi. Sonra işte tat, hisler gibi devam eden bir haftada bir buluşmalarda oluşan çalışma var. Etkileri nelerdir diye sormuştun. Burada dikkat ve konsantrasyon artışı, dürtüsel davranışlarda azalma, olumsuz düşüncelerde ve endişe halinde azalma, rahatlama, sakinlik ve uyku kalitesinde düzelme ki buna birazdan Oo, değineceğim. <laughs> Korku ve depresyonda azalma, kendi ve başkalarına karşı daha cana yakın hissetme, saygı ve güven duyma, aynı zamanda stres ve başkalarının davranışlarına karşı da tepkisel davranışlarda azalma. Çünkü artık kendindeki hislerin farkında oluyor. Hepimiz gibi yani onların da buna ihtiyacı olmuş oluyor. Ve zihin bazen çok yoğun. Bazen zihnin peşine o kadar çok gidiyoruz ki bedenle zihin ayrı çalışmaya başlıyor. Bu etkileri hani nasıl bu hale geldiğini merak ederlerse de aynen yani biraz kendi hakkında daha bilge olmuş oluyor. Demek yani mesela bu dediğin zihin ve beden yani ayrı çalışıyor hı hı. derken yani mesela orada eğitimde yani yoga mı yapıyorsunuz, yani hareketler, böyle mindful hareketler mi yapıyorsunuz, nefes mi alıyorsunuz? Yani örnek verebilir misin? Hı hı. Her dersin başında genellikle evet dikkat ve gözlemle başlıyor. Yani onların yapabileceği ve anlayabileceği şekilde mini bir meditasyonla başlıyor. Aynen dikkatin nefese getirilmesiyle ve bu nefesi takip etmekle. Evet dikkatin dağılabilir, düşünceler gelebilir, bir ses duyabilirsin, dikkatin dağılabilir. Ama tekrar dikkatinin dağıldığını fark edip tekrar dikkatin nefese getirmesini defalarca çalışarak başlıyoruz aslında eğitime. Çünkü bu bir pratik. Bunu az önce de konuştuğumuz gibi yaptıkça ve yaptıkça bunda daha iyi hale gelmiş oluyorlar. Çünkü ilk başlarda zor. Yani kolun kıpırdıyor, bacağın kıpırdıyor, düşüncelere engel olamıyorsun vesaire. Ama yaptıkça yaptıkça bunda daha iyi oluyorlar. Sonra dediğim gibi her haftanın farklı bir konusuyla devam ediyoruz. Bunun içerisinde hikaye de var. Evet sonunda çok minik de olsa bir yogamız da var. Ondan sonra derin diyalog dediğimiz karşılıklı konuşma hali var. Bir de biz bu eğitimlerde yanlış anlaşılmasın için hani o yüzden söylemek istedim. Burada çocuğun söylediğin altında yatanı aramıyoruz. Sadece oradaki duygu paylaşımına bakıyoruz. Yani kendi hissettiğini fark edip bunu sözcüklere dökebiliyor mu? Eğitimden ona faydası olabilecek şey bu yönde. Çok güzel bir şey çünkü genellikle yani bizde büyükler için bu zor. Hı hı. E, çocuklar için yani bu ayrı zor düşünüyorum çünkü onlar mesela nasıl hissediyorum kelimeyi Anlatmayı Hı -hı. bilmiyorlar değil mi? Sonrasında ama öyle bir şeyler geliyor ki hani gerçekten inanamıyorsun. Mesela bir arkadaşımın kızı benim eğitimime gelmişti. Hislerden bahsediyorduk. Korku, öfke, işte üzüntü, mutluluk hislerimizden bahsederken mesela dedi ki üzüntü hissinden bahsetmişti. Benim dedi üzüntü hissim dedi. O kadar dedi içeriden hissediyorum ki dedi. Ama dışarı baksan göremezsin dedi. Dışarıdan gözükmez ama ben içimde böyle bir olay yaşadığımda bunu çok hissediyorum dedi. Şimdi bunu hissedip ve karşı taraftaki hani yansımasını bile fark edip kendinde neler olduğunu görmesi evet bu hani bir eğitimin sonucunda onun için en faydalı olabilecek şeylerden bir tanesi. Çok güzel bir anlattın. Yani. Çok güzel örnek verdin. Tamam peki uykudan da bahsettin. Hı hı. Tamam bu mindfulness uykuya yani destek edebilir mi? Çünkü mesela ben kendim de, de biliyorum biliyorsun yani bu monkey mind yani bu böyle maymuncuk gibi yani kafa, kafamın içerisinde maymun gibi zıplıyor falan yani bir sürü yani şeyler düşünüyorum. Ben kendim de yani denedim büyük, büyük olarak yani ben kendime de denedim yani çok yani faydası gördüm. Ama çocuklar için yani bu mesela uyku, uykuya geçişi <laughs> destekleyebilir mi? Bizler gibi çocukların da uyku öncesi zihinlerine birçok düşünce gelir. Yani gün içinde yaşadıkları, yarın yapacağı bir etkinlik özellikle doğum günleri zamanında çok görürüz onu. <laughs> Onlar hatta düşünceler sonra resim gibi bile olur zihinlerinde. Yani öyle bir resme haline dönüşür ki uzun bir filme bile dönüşebilir. İşte bu tip düşünceler ve sonrasında zihinlerine gelen sinema zihni dediğimiz şey de Evet onların tabii ki uykusunu kaçırıyor. Çünkü o düşüncenin peşinden de gidebiliyorlar ki biz de gidiyoruz. E ne oluyor? İşte hem heyecanlanıyor belki o duruma hem üzülüyor. içinde bir sürü şey yaşıyor. Ama zihnini biraz sakinleştirebildiğinde ki bizim de yine aynı şekilde rahatlamış olacak. E rahatladığında da uykuya dalma süreci çok daha kolay olacak. Şimdi mesela... Ben yine Rüzgar'dan hani bir örnek vereceğim. Rüzgar 6 yaşındaydı. Ya işte o da çok heyecanlı bir çocuktur. Olmuştuk saat kaç oldu uyumadın hala vesaire. Anne dedi biliyor musun dedi zihnimde dedi böyle iPad'te açtığım kadar çok dedi sayfalar var dedi. Keşke dedi böyle onu da dedi yukarıya doğru kaydıra kaydıra kapatabilsem o zaman uyurum dedi. Çok güzel bir örnek verdin yani şimdi herkes anladı yani bu, bu resimlerden bahsetti şimdi herkes bu resimler etti. ha iPad okay, yukarı kaldır <laughs> tamam mı herkes anlamış yani. Tamam. Aynen ya yani o zaman da yani rüzgarla böyle yavaş yavaş hani denk geldiğinde bazı çalışmalar yapıyorduk tabii. Aa dedim evet yani şimdi sırası demek ki bunun işte yatma öncesi bu sefer hani şimdi biraz dikkatimizi nefesimize verelim o zaman. Burnundan giren hava ve tekrar çıkan havaya dikkatini ver işte nefesin bedeninde dolaşması ve tekrar çıkışı gibi bunlara yavaş yavaş hani her gece hatırlata hatırlata e şimdi yani uykuya dalma süresi çok daha rahatladı yani onun kendi verdiği örnekle gerçekten bende çok fazla aydınlandı. gerçekten. Aynen. Onu bir böyle yani bu Böyle bir resim yapmamız lazım falan bu iPad yani nasıl uçuyor. Evet, kesinlikle. tamam süper. Bu çok güzel bir örnek. Ama mesela böyle bir düşün. Ben bir anneyim. Hı bir de yani mindfulness eğitmeni bulamıyorum ve hı hı. bu konuda da deneyimli değilim mesela çocuğuma nasıl yardımcı olabilirim uyku konusundan mesela ben anne olarak böyle bir örnek verebilir misin ne yapmalıyım? Mindfulness pratikleri az önce de bahsettiğim gibi etkileri anlamda birçok noktaya değiniyor. Uyku kısmında da evet yine bu pratiklerden faydalanabilirsin. Benim de eğitmeni olduğum Elin Sinel metodun Bir Kurbağa Gibi Sakin ve Dikkatli kitabını edinebilirsin mesela. Kitabın içerisinden bir CD çıkıyor. O CD'yi yatma öncesi çocuğunla birlikte yapabilirsin ve kitabı aynı zamanda sen de okuyabiliyorsun. Orada zaten biz eğitimlerde de annelere bu kitabı edinmesini rica ediyorum. Öyle bir sistem oluyor ki zaten anneye veya da babayı da dahil ettiğimizde aslında birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Yani ebeveyn de o kitaptan çok fazla kendinde bir şey buluyor. Ve internet ortamı üzerinde de evet birçok pratik bulunuyor. Bu şekilde mindfulness hakkındaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Mesela tamam, kitabı nereden alabilirim? Mesela Diyanar'da Evet, ama... Diyanar'da bulabilirsiniz. İnternette bulabilirsiniz. Aynı zamanda bir tane de aktivite kitabı var. Hani birlikte vakit geçirmek için yapabileceğiniz çok güzel içerisinde etkinlikleri de bulunuyor. Hikayeleri çok güzel. Tamam. Mesela rüzgardan bir örnek verebilir misin? Yani mesela ben anne olarak, mesela Bartu 8 yaşında şimdi. Hı -hı. Muhtemelen anneler yani bu farklı yaşta çocuklar var. Hı -hı. Mesela ben yani bu böyle uyku rutini mesela rüzgara ne yapıyorsun mesela? Hı -hı. Bu mindfulness uygulanıyor musun mesela akşamları onun için? ne yapabilirim mesela? Ya uyku rutini olarak evet yani biraz daha herkesin de bildiği gibi uyku öncesi biraz daha hani sakin vesaire sohbet olabilir. İşte televizyon ekran hani azalabilir vesaire. Sonra evet yani yatağına işte girdikten sonra işte bazen bahsediyor. Bugün şöyle oldu, biraz şöyle, biraz sohbetini yine yapıyoruz ama sonrasında ona hatırlatma olarak sonra kendi devam ediyor zaten. Hadi Rüzgarcığım şimdi lütfen dikkatini nefesine ver. Dikkatin dağılabilir bir sese, bir düşünceye. Ama lütfen tekrar dikkatini nefesine, burnundan giren hava ve tekrar çıkan havaya bir söylediğinde dikkatini burada korumaya çalış. Dikkatin dağılırsa tekrar aynı şekilde nefes aldığını hatırla. Dilersen ellerini karnının üzerine koyabilirsin. Ellerini karnının üzerine koyduğunda nefesinin hareketini aldıkça bir yukarıya, bir aşağıya indiğini fark edeceksin. Böylelikle sen sakinleşeceksin. Sen sakinleşince zihnin de sakinleşecek diyerek yanından ayrılıyorum. <laughs> Sonrasında o daha ihtiyacı varsa buna devam ediyor ve savaş ediyor. Yine farkında olmadan uykuya dalmışım biliyor musun diye geliyor. <laughs> çok Bunlar çok büyük mutluluklar çok tabii yani. Özellikle bir rüzgar da çok uykusuz bir çocuktu. Evet, bebeklikte keşke bu diz olsaydı da alsaydım. Yani bildiğim bir şey değildi açıkçası ama sonrasında yani benim eğitimlere başladıktan sonra gerçekten kendi hayat konforum da çok değişti. Onun da bu yönde değiştiğini çok görüyorum. Ya geçen sefer komik bir şey okudum. Mesela sen anlattın şimdi mesela nasıl bu nefes alabilirsin. Yani mesela ellerini karnına koy falan. Mesela şimdi bu dizi yani karnına koy diyebilir miyiz? Evet ben evet tabii. Yukarı, yukarıya al aşağıya indir falan iyi söyleyebilir miyiz? Kesinlikle mesela illa ellerin değil. Hani ben şimdi uyku zamanı olduğu için o tip şeyler dikkati dağıtabilir belki. Yani sıfırdan bir oyuncak diyorum. Bu diz zaten uyku oyuncağı. ama Normal bir zamanda işte kendini sakinleştirmek istediğinde herhangi bir oyuncağı ya da bu dizdi karnına koyup onun da yukarıya çıkışı veya aşağı inişini takip edebilir tabii ki. O da bir konsantrasyon, o da bir odaklanma çünkü güzel bak. Yeni bir, yeni bir kullanabiliriz. <laughs> yeni bir <Kesinlikle>. yorum aslında. <laughs> aslında. Yani sesi kullanmak zorunda değilsiniz. Yani onu karnına koyup nefes alıp verip yani bu kullanabilirsiniz de. Hemen podcast sponsorumuz Budiz'den size bir müjde vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi Budiz, bugün yeni doğan bebekler için en çok tercih edilen hediye ve anne babaların kurtarıcısı. Üstelik uykucular için bir yüzde on indirim kodu var. Uyku seviyorum. Budis.com da kullanabilirsiniz. Ama tamam tabii ki yani bizim de rolümüz var bu konuda. Yani muhtemelen bu çocuğa destek etmek için mesela daha kolay uykuya dağlanmak için bizim de sakin olmamız lazım. E tabii şimdi yani sadece çocuğu destekleyerek yaptığımız çalışmalar ya da atıyorum o hemen sakinleşsin, böyle tepki vermesin, neden böyle dedi gibi olmuyor. Tabii ki biraz dönüp kendimize de bakacağız. Yani çünkü biz onların pusulasıyız. Bizlere bakarak birçok noktada yol alıyorlar. şimdi ben her gün yerdeki atıyorum bir yere çöp atsam ve ama sadece onun o çöpü yerden almasını beklesem sence olur mu? Olmaz tabii. Yani çünkü onlar bizden örnek alıyorlar. Aynen. Bazen birlikte çalıştığımız ebeveynlere de işte diyor ki işte ne yapmalıyım? Bana yön göster. İşte bir liste ver. Ya bir liste yok. Her şeyden önce sen kendin olabilirsin. Kendin bir içeriye baktığında neler olduğunda, kendi farkındalığına ulaştığında ve kendine bir yön vermek istiyorsan bu zaten onun için en güzel yapılacak iş zaten. Bu zamanda ben bir örnek vermek istiyorum çünkü yani konuşmuştuk bir sana. Mesela ben de mindfulness yani mindfulness meditasyon ilgileniyorum. Bir de Bartu da muhtemelen onu görmüş Hı -hı. çünkü geçen sefer bana ne dedi dedi ki anne bu mindfulness nedir? Yani böyle <laughs> bizde yani böyle akşam rutini var yani uy uyumaya gidiyoruz yataktayız yani benim kitabım var onun kitabı var yani çünkü şimdi 8 yaşında artık kendi kendi okunuyor. Ben de yanına kendi kitabı alıyorum, beraber okuyoruz ama bana bir soru sordu. Bu mindfulness nedir? Ben dedim bekle, ben sana gösteririm. Hı -hı. Gittim, gittim mutfağa, Hı -hı. üç tane uzun aldım. Hı -hı. Yani neden üç tane soracaksın? Sıra, Çünkü biliyordum, yiyecek. <laughs> <laughs> üç tane uzun aldım, bir tane kendime aldım, bir tane Bartu'ya verdim. Dedim şimdi yanım bir bak, dokun, yani kokla, yani ne hissediyorsun falan. Çok güzel yani bu, çok güzel anlatmış. Ondan sonra ben ona söyledim, yani azına onu koy, yani ne hissediyorsun dedim ama yutma. Tabii ki çocuk bana dedi ki ya yani, geç. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden ekstra bir uzun vardı, onu bu ekstra uzunu verdim. Tekrar onu yaptık, tekrarladık. Ondan sonra yani gerçekten yani çok sakinledi. Bir de gerçekten yani bu uykuya çok kolay dağıldı. Dağıldı, <laughs> yani çok kolay gitti. Ama tabii ki benim, benim de sakin olmak gerekiyordu. Çünkü ben de ara sıra yani mesela bilmiyorum işten, veya mesela günlük hayatın stresi oluyorum. Ona da çok etkileniyor. Tabii. Çünkü o da mesela bu gergin oluyor o zaman da yani böyle anksiyete falan yani bu hı hı. giriyor. O yüzden yani çok güzel yani anneler duydunuz mu kendine iyi bakıyoruz çocuklara örnek veriyoruz <gülüyor> doğru <gülüyor> mu? Evet doğru özetle aynen biraz öyle. Zaten işte bahsettiğin örnek kruizm testi ilk konuşmamızın başında da bahsettiğimiz işte beş duyumuzu deneyimleyerek yaptığımız şeyi bize uyandırdığı his. Aha. O testin değil mi? Yani dokusu, işte tadı vesaire, kokusu, sesi hepsine baktığında aynen beş duyuyu ilk defa sanki o yüzümü görüyormuşçasına Bakabiliyor musun nereden geldiği bile belli olmayan mesela gibi. <laughs> i̇şte mindfulness bu. <laughs> Aynen. Yeşim'ciğim çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Yani ben, ben teşekkür ederim. Ben seninle yani satılırca konuşabilirim yani ama artık zamanımız da bitiyor. Bir de yani son cümle bizim yani dinleyiciler bir şey söylemek istiyor musun? Gün içerisinde kendinize mutlaka zaman zaman mola verin. Bir durun, İçerinizde ne hissettiğinize bir bakın. O zaman her ne yapıyorsanız sonrasında devam ettiğinizde çok daha bol enerji ya da çok daha iyi konsantre olmuş ya da güzel fikirlerle devam edebileceğinizi göreceksiniz. Harikasın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim Yeşimciğim sana tekrar. Ben teşekkür ederim davetin için. Çok sağ ol. Sağ ol. Bizimle her yaştan insanın sağlıklı uyuması için ve sağlıklı yani bilgiler, güzel bilgiler paylaştığın için tekrar teşekkür ederim. Ama Eminim ki uykucuların aklında daha birçok soru var. Sevgili uykucular sorularınızı budist.com web sitemizde bulunan podcast başlığı altında bize iletebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.